Herkese sağlıklı günler, hayırlı işler arıcı arkadaşlar ve değerli izleyiciler, takipçiler. Bugün 4 Ağustos 2025. Ben ne yaptım? Bal hasatına devam ediyorum işte. El arabasının üstüne plastik boş kasaları koydum. Bal kasaları, onlara buradan aldığım ballı petekleri koyup kapaklarını kapatıyorum. Arılar ne oluyor? Yağma yapmıyor, koku yayılmıyor. Benim işim de taşımak için kolay oluyor. Buraya kadar tamam. 3 nolu kovana geldiğim zaman burada peteklerde şeyde yani ballıkta ne gördüm? Oğul memesi gördüm. Yok dedim ya, bu saatler oğul vermez. 4 Ağustos olmuş. Bu saatten sonra inekler yok falan yok. Arı neyine güvenip de oğula yatkınlık yapıyor dedim. Ondan sonra alt katı da bir bakayım dedim kuluçkalıya. Baktım. Orada da oğul memeleri var. Fakat aşağısı olabildiğine kalabalıklar var. Kuluçkalıktan, ballıktan baktığın zaman çok arı gözükmüyor. Çünkü sırlanmış ballar var. Üzerinde fazla arı durmasına gerek yok. Sırlamış, arı işini bitirmiş. Hemen hemen peteklerin %80'i iki tarafı da sırlanmış yani bir çerçevenin komple. Dolayısıyla arının orada işi kalmadığı için ballıkta ne olmuş? Arı alt kata inmiş çoğunluğu. Alt katta da larvalar, pupalar var. Üzerinde ne oluyor? Isıtıyor arılar. Üst katta da bir tane ne gördüm? Oğul memesi gördüm. Açık ama daha yeni yapmış. Dedim ya bakayım şuna, ne oluyor, ne gidiyor. Çok güzel verimli bir arı. Bayağı da güzel bal aldım ondan. Çerçevelerin hepsi sırlı neredeyse %80'i. 10 taneden 7 tanesi komple sırlı. Ondan sonra baktım oğul memesi var. Şunun gibi yani. Al, bunu ben kestim mesela. Yan yana 3 tane. Bunu değerlendireceğim tabii, atmayacağım da. Ondan sonra ben ne yaptım? Dedim ulan hazır arı oğula yatkın. Meme de var. Bunları ben böleyim. Böleyim mi böleyim. Boş kovan da getirmiştim gelirken. Ondan sonra böldüm. 5 çıta 5 çıta 5 tane orada kaldı anayla beraber. 5 çıtayı da buna böldüm. Ne var? Ballı, ballı, pupalı ballı, pupalı ballı şeklinde. Daha sonra buna ben takviye yapacağım tabi. Oradan arı da beraber getirdim. Fakat işin sevinçli tarafı şu oldu. Ben de daha önce şu yandaki kovanda larva transferiyle ana yüzüğü oluşturuyordum zaten. Hemen elimde bir tane böyle vardı. Kendi kontrolümde bugüne kadar geldi bu işte larvadaki ana arı. Dedim bunu alıp vereyim. Buradan ana arı çıksın. Olur mu olur. Hadi kısmet. Ya Allah bismillah. Yani bal alırken işin orta yerinde bir de arı böldük. Ne oldu? Arı oğula gitmedi. Ben de bir tane fazla kovan sahibi oldum inşallah. Buraları destekleyeceğim. Çünkü öteki kovanlarda larvalı, pupalı, ballı çerçeveler denk geldim. Hem o 3 numaralıyı oraya koyacağım hem buna koyacağım. Bu iş bu kadar. Arımıza bakalım, ziyan etmeyelim. Hayırlı işler, iyi günler herkese.